Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaymakamlık için mikro ve makro deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son makro iktisat deneme 25'i çözümlemiştik ve 25. denemeleri bitirmiştik. Şimdi ise mikro iktisat deneme 26 ile başlayacağız. Toplam yine 6 soru var. İlk sayfamızda 4 soru. Yine bu videoyu bitirmeden sayfamızı değiştirerek 5 ve 6 numaralı soruları çözerek videoyu noktalayacağız. O zaman hemen ilk soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bir piyasada refah kaybı yaratan durumlar arasında sayılamaz? Şimdi piyasada refah kaybı yaratan durumlar ne demek? İlk önce onu anlamak lazım. Yani Pareto 1 koşulunu bozan durumlar. Aynı zamanda Pareto 1 koşulu bozuluyorsa o zaman burada arkadaşlar bir piyasa başarısızlığı var. Pareto 1 koşulunun aksaması ve bunu ismine piyasa başarısızlığı olarak biliniyor arkadaşlar. Peki neydi bunlar piyasa başarısızlıkları? Hemen sayacak olursak mesela şöyle de isterseniz kırmızı kalemi yazayım ben size buraya. Asimetrik enformasyon, yani taraflar arasında bilginin tam olarak olmaması. Bir taraf daha fazla bilgiye sahip, diğer taraf daha az bilgiye sahip ki bunlar ters seçimi ortaya çıkartıyor, ahlaki tehlikeyi ortaya çıkartıyor, asil vekil teoremini ortaya çıkartıyor denilebilir. Peki dışsallıklar hem negatifi hem de pozitifi bir piyasa başarısızlığı. Aksak rekabetin varlığı özellikle tam rekabet dışında kalan piyasalarda. Mesela monopol bir piyasa başarısızlığı, Pareto 1 koşulunu aksatır, bozar. Monopolcu rekabet, oligopol gibi piyasalar bir piyasa başarısızlığıdır. Yine gelir dağılımının aksaması, kamusal malların varlığı, bunlar da yine bir piyasa başarısızlığı olarak bilinir. Peki hangisi sayılamaz diyor. O zaman bakalım. Negatif dışsallığın varlığı sayılabilir olduğunu söylemiştik. Devletin sübvansiyon uygulaması. Devlet piyasaya müdahale ediyor. Taban fiyat, tavan fiyat, sübvansiyon uygulaması, vergi uygulaması. Bunlar da bir piyasa başarısızlığı. Yani aslında aksayan koşullara devlet müdahale ederek o refah kaybını daha da arttıran, yaratan bir durum yaratıyor.
Taban fiyat politikası yine aynı şekilde üreticiyi korumak için veriliyor ama ortaya bir sosyal refah kaybı çıkartıyor. Piyasa işleyişine müdahalede bulunduğu için. Peki Lerner endeksinin sıfıra eşit olması demek? Lerner endeksi monopol gücünü ölçer. Formülü de bildiğiniz üzere şöyledir. Şuraya yazayım. Bu tarafa çizebilir miyiz? Çizeriz. O zaman alttaki soruyu çizersek şöyle yapalım. L Lerner P eksi MC bölü P olarak bilinir. Aynı zamanda 1 bölü esneklik olarak da ifade edilebilir. Ve Lerner 0 ile 1 arasında değişiyordu. 0 olursa P eşittir MC olur. Yani fiyatlarla marjinal maliyetler birbirine eşit olacak ki çıkartılması 0 olsun. Ki bu piyasaya biz tam rekabet piyasası deriz. Tam rekabet piyasası da tam bir piyasa başarısıdır. Başarısızlığı değildir. Pareto bir koşulu aksamaz. Haliyle tabii ki de doğru cevap D oluyor. E. Piyasanın monopolistik özellikler taşıması. Aksar rekabet piyasasının hepsinde zaten bu özelliğin olduğundan da bahsetmiştim. 2. Monopol firmasının ikinci dereceden fiyat farklılaşması yapmaktadır. Firmaya ait talep denklemi Q eşittir 50 eksi 2P şeklindedir. Firma malını 15 liradan satarken satış fiyatını 10 liraya düşürdüğü zaman ele geçiremediği tüketici rantı ne kadar olur? Arkadaşlar monopol karını arttırabilmek için fiyat farklılaştırması yapar. En etkili olan birinci derecedendir. 2 ve 3'e doğru geçildikçe o almak istediği kar ya da tüketicinin cebine sokmuş olduğu el miktarı azalır. Bu da tabii onun kazancını düşürür. İkinci dereceden fiyat farklılaştırması soruya dönecek olursak miktarlar arası fiyat farklılaştırması olarak bilinir. Ve satın alınan mal miktarı arttıkça uygulanan birim fiyatın düşmesidir. 50 kilogram domates aldığınızda 2 lira öderken 100 kilogram domates aldığınızda 1 lira ödemeniz gibi. Ve MR eğrisi basamak şeklinde olur. İkinci dereceden fiyat farklılaştırmasında ve ortaya kazanılamayan, cebe sokulamayan ekstra tüketici rantları bırakır diyebiliriz. Şimdi ben hemen şöyle bir grafik çizeceğim sizlere. O grafik üzerinden bence gidelim. Burası Q, burası P, burası da 0. Talep eğrisini de şöyle çizelim. D yazalım. Monopol dediği için firmanın ve piyasanın talepleri birbirine eşit. Ve aynı zamanda AR eğrisi de diyebiliriz. MR'yi çizmeye gerek yok. Peki denklemde P'ye 0 verirsek Q 50 oluyor. Q'ya 0 verdiğimizde 2P karşıya artı olarak geçiyor. P'nin maksimum değerinde 25 olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bak ne diyor?
Firma malını 15 liradan satarken, yani 15 lirayı şöyle göstereceğiz grafik üzerinde. 15 liradan satarken 15'i yerine yaz bakalım, miktar kaç? 15 yazarsam buraya 30 olur. 50'den 30'u çıkartırsak 20 olur. Demek ki miktar 20'ymiş. Malın fiyatını, satış fiyatını 10 liraya düşürdüğünde, 10 liraya düşürelim bakalım. O zaman daha fazla alana daha düşük fiyat uygulaması bakını yapıyor. Buraya 10 yazarsak 20 yapar. 50'den 20'yi çıkartırsak da 30 olur. Yani 20 kilo alana 15 liradan vermiş, 30 kilo alana 10 liradan vermiş. Şimdi ele geçiremediği tüketici rantı bu iki fiyat arasında. Bak şurayı ele geçiriyor. Öyle değil mi? Yani 15 çarpı 20 kadar ele geçirmiş olduğu bir değer var üreticinin. P çarpı Q 15'lik için. Yine aynı şekilde bakın şurayı da ele geçiriyor. 10 çarpı 10'dan 100 lira. Bak 10 çarpı 10'dan 100 lira. Ancak maalesef şu maviyle taradığım alanı kadar bak şurasını ele geçiremiyor. Burayı da ele geçiremiyor ama aralığımız 15'ten 10'a düştüğü için biz şu aralıktan bahsetmemiz lazım. Bu üçgenden bahsetmemiz lazım. Ki anlam ifade etsin. Peki burayı çıkartacak olursak şöyle bir üçgen değil mi kendisi? Evet. Peki bunun şu kısmı 15 eksi 10 yani 5. Şu kısmı da 10. O zaman bunun alanını hesaplayacağız. 5 çarpı 10 bölü 2. Buradan da ne yapar? 25 yapar. Demek ki maalesef 25 birimlik kısmı burada üretici eline geçiremiyor. Yani ele geçiremediği tüketici rantı adını da verdik biz buna. Eğer fiyat vermeyip sadece 15 lira deseydi o zaman biz burayı, yani 10 liradan bahsetmeseydik o zaman burayı hesaplayacaktık. Bir fiyat daha verseydi burayı da hesaplayabilirdik ama gerçekten soru kuruluş itibariyle harika bir soru tarzı olduğunu söyleyebiliriz. 3. Aşağıda yer alan durumların hangisinde bireysel talep piyasa talebinden daha fazla değerler alır demiş. Yani bir nevi bireysel taleplerin toplamı değil miydi piyasa talebi? Mesela DN ya da D, D1 artı D2 artı DN. Yani piyasada kaç tane kişi varsa onların bireysel olarak taleplerinin yatay toplamı piyasa talebini inşa ediyor. Ama maalesef ekonomi dışı etmenler var. O ekonomi dışı etmenler de şunlar. 1. Bandwagon etkisi. Buna aynı zamanda pozitif ağ dışsallığı diyoruz. Sürüye katılma diyoruz. Peki ikincisi de snob etkisi. Züppe etkisi olarak geçiyor. Ve aynı zamanda diğer ismi yazayım. Bakın bandwagon'un pozitif ağ dışsallığı, Diğeri de snob etkisi ya da züppe etkisi olarak adlandırılan etki de negatif ağ dışsallığı. Peki bandwagon etkisi ne? Bandwagon etkisi şu. Millet alıyor diye sen de alıyorsan, sürüye katılıyorsan bandwagon etkisi geçerli olur. Ve bandwagonda piyasa talebi bireysel talepten daha büyüktür. Ancak negatif ağ dışsallığı olan snob etkisinde ise millet alıyor diye senin vazgeçmendir. O zaman kümelenen bir talep oluşmaz. O zaman piyasa talebi daha küçüktür ama bireysel talepler daha büyüktür. Çünkü tek tek insanlar tek takılır. Teklerin kuvveti piyasadan daha büyük olur. Soruda da bireysel talep piyasa talebinden daha fazla değerler alır derken snob etkisinden veya diğer ismi olan negatif ağ dışsallığından bahsedilmiştir. Bu yüzden doğru cevap Ceyhan olur. 4. Aşağıdakilerden hangisi ters arz fonksiyonu açısından doğru bir tanımlamadır? Arz fonksiyonu malın fiyatı ile arz edilen miktar arasındaki pozitif ilişkiyi gösterir. Üretici odaklıdır. Kar maksimizasyonu vardır. Verim temellidir. Fayda, ondan sonra gibi etmenler yoktur. Ve arz fonksiyonu normalde şöyle yazılır. QS fonksiyon P. Buna biz Walrasyen arz fonksiyonu deriz. Düzdür bu. Düz arz fonksiyonu olarak geçiyor. Yani yasalara uygun bizim kullandığımız. Ama ters arz fonksiyonu ne? P'yi sola, QS'yi sağa alırsak, P fonksiyon QS yazarsak o zaman da bunun ismi ters arz fonksiyon olur. Aslında Marshall'ın yasalara uygun olarak o tarihlerde ilk bulmuş olduğu ilişkidir. Peki ters arz fonksiyonu ne anlatır? Bakalım. Bu da arz eğrisinin pozitif eğimli olduğunu anlatır. Ama bakın şöyle anlatıyor. Üretim arttıkça, her zaman bağımsız değişkenden başlıyoruz okumaya. Üretim arttıkça verimlilik gittikçe arkadaşlar düşer. Verimin düşmesi maliyetleri ne yapar? Arttırır. Bir kişiye bak, bir kişiye sen çok fazla üret, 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 üret dersen bu adam üretir ama her defasında verimi düşer. Azalan verimler kanunu işliyor çünkü. Bu da maliyetlerin artmasına yol açar. Maliyetler artıyorsa üretici de malın fiyatını yükseltir. Sonuçta arz fonksiyonu, ters arz fonksiyonu yaratılmış olur ve arz eğrisi de pozitif eğimli olur. İşte bu durum ters arz fonksiyonu olarak geçiyor. Bakalım şimdi fiyatlar arttıkça demiş ama miktarla başlaması lazım. Ters arz fonksiyonunda bağımsız değişken miktar gitti. Bak fiyatları hemen hemen siliyorum. Bu yüzden de A ve C gitti.
Üretimle başlayacak, doğru. B şıkkı üretim arttıkça azalan marjinal... Eyvah eyvah. Üretimde faydanın işi ne? Bak nasıl avlamış. Resmen av. Bak av yazıyorum. Görüyorsun değil mi? Üreticide, arzda faydanın ne işi var? Tüketicide var fayda. Bu yüzden gitti. Üretim arttıkça azalan verimler yasasından dolayı maliyetlerin yükselmesi doğru. Öyle değil mi? Üretim arttıkça daha fazla üretim yapıyoruz. Verim düşüyor ve maliyetler de yükseliyor. Bu da malın fiyatını arttırıyor. Bak doğru cevabı bulduk. Üretim arttıkça azalan verimler yasasından dolayı fiyatların düşmesi. O zaman P ile Q arasında ters ilişki var. Arz ama pozitifti. Şurası hatalı olmuş. Dolayısıyla doğru cevabımız ne oluyor? Denizli oluyor. Evet, ilk 4 sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Hemen sayfamızı değiştirip 5 ve 6. sorulara bakalım. Evet, sayfamızı değiştirdik. Kaldığımız yerden devam edelim. 5 numara. Anlaşmasız oligopol modelleri olan Cournot, Stackelberg ve Chamberlin modellerinin elde ettiği kar sıralaması bakımından hangisi doğrudur diye bir bilgi sorusu sormuşuz. Şimdi anlaşmasızlarda bildiğiniz üzere iki firma oligopol modellerinde minimum iki firma var. Duopol modelleri, iki satıcılı piyasalar ve burada şunlardan bahsedebiliriz. Kısa özet geçecek olursak Cournot miktar rekabetidir. İki şirket bulunur. Saf duopol modelidir. Hatalardan ders almazlar. Ve iki firma şöyle üretimde bulunur. N bölü N artı 1 kadar. İki şirket varsa ki ekstra bir şey dememiş soruda. O zaman bunlar 2 bölü 3 kadar üretim yapıyor tam rekabetin. Yani tam rekabet %100 ise bunlar %66. Miktardan gidiyorum ilk önce, kâra döneceğim. Peki Stackelberg'de neydi? Lider firma vardı, uydu firma vardı. Önce lider firma üretim yapıyordu. Eşanlı üretim yoktu %50'sini. Peki lider %50 üretim yaptığında geriye %50 kalıyor ya. Onun yarısını da uydu, takipçi firma üretiyor. Ve toplam üretim %75 yapıyor. Tam rekabetin %75'i kadar. Ve son olarak da Chamberlin modelinde paylaşılmış monopol olarak adlandırılıyor. Burada hatalardan ders alıyor şirketler, firmalar ve ikisi de monopol fiyatından satıyorlar ve monopol üretimini sergiliyor ikisi de. Yani bir şirket %25, diğer şirket de %25, toplam %50 üretim var.
Peki hocam yorumlayın bakalım. Yorumluyoruz. Miktarı en az olanın fiyatı ve karı en yüksektir. O zaman miktarı en az olan Chamberlain ise en fazla kar bakımından yorumluyoruz dikkat. Ve fiyat yorumunu da yapabiliriz tabi. Chamberlain büyüktür. Ardından onu %66 ile Cournot takip ediyor. Miktar ona göre biraz daha fazla. Karlılık Chamberlain'e göre az. Cournot'ta fiyatlar daha fazla ve kar yüksek Chamberlain'den biraz daha az. Ve en sonda %75 Stackelberg, fiyatlar daha düşük olacak diğer ikisine göre ve kar da daha düşük olacak ikisine göre. Bu şekilde fiyat ve kar yorumlaması açısından bu şekilde sıralayabiliriz. Chamberlain, Cournot, Stackelberg haliyle doğru cevap Bursa olur. 6. Bir fabrikada girdiler 5 birimden 7 birime doğru artış göstermiştir. Bu fabrikada ölçeğe göre artan getiri geçerli ise ilk durumda çıktı 10 birim iken girdi artışına bağlı olarak çıktı miktarı aşağıdakilerde hangisi olabilir? Ne diyeyim bu soruya ya bak. Müthiş yazıyorum ya. Ya böyle bir soru tarzı yok. Hiçbir kitapta göremezsiniz. Özgünlüğün dibi. Çünkü kimin sorusu benim sorum. Şimdi şöyle yapalım. Ölçeğe göre artan getiri ne? Uzun önemli bir analizdir. Ölçeğe göre şöyle yazayım. Ölçeğe göre artan getiri olabilmesi için şu şart olması gerekiyor. Girdideki yüzdesel değişme küçüktür, daha büyüktür çıktıdaki yüzdesel değişme. O zaman yüzdeye çevireceğiz. Peki girdiler 5'ten 7'ye çıkmış. Yüzde kaç artmış? Sonrakinden öncekini çıkart, öncekine böl. Peki buradan kaç yapıyor? 2 bölü 5. O da %40 yapar. 20 ile genişletirsek. 40 bölü 100, %40. Demek ki girdiler kaç artmış? %40 artmış. Peki çıktının daha fazla artması lazım. Peki çıktının daha fazla artması lazım yüzde olarak ama 10 vermiş. İlk durumda çıktıyı 10 birim vermiş. Yani acaba x kaç birim olmalı ki o değer %40'ın üzerine bir değer ifade etsin? Şimdi 11 olmaz. 11 verirsek 1 bölü 10 yapar, %10 yapar. Bu %10'luk bir artışı temsil ediyor. Ama ölçeğe göre artan getiri dediği için %40'tan daha büyük bir artışı bulmamız lazım bizim. Çıktı daha fazla artmalı ki bunu sağlasın.
12 olursa 12 eksi 10 bölü 10'dan 2 bölü 10 %20 artışı temsil ediyor. Bu da olmaz. 40'ın altına kaldı. 13 olsa 13 eksi 10 bölü 10'dan %30'luk bir artışı temsil ediyor. Altına kaldı. 14 olsa 14 eksi 10 bölü 10'dan %40'lık bir artışı temsil ediyor. Bak şunlar ABC ölçeğe göre azalan getiriyi temsil ediyor. Ama şu ölçeğe göre sabit getiriyi temsil ediyor. Çünkü girdi ne kadar arttıysa çıktı da o kadar artmış. Ama artan getiri temsil etmesi için 15 olması lazım. Ki bu %50. Bak 15'ten 10 çıkartıp 10'a böl. 5 bölü 10 %50. Ölçeğe göre artan getiri alabilmesi için 40'tan daha büyük bir sayının olması lazım. Buyurun işte E şıkkı doğru cevabı veriyor. Ya müthiş kesmedi beni. Harika bir soru tarzı, harika. Ben olsaydım acımadan sorardım. İçinde bakın ne var? Ölçeğe göre getiriyi biliyor mu? Girdi ve çıktı karşılaştırmaları yapabiliyor mu? Yüzdeyi biliyor mu? Her şey var. Ve bu müthiş son sorumuzda mikro iktisat deneme 26'yı bitirmiş oluyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.